İyisin, yaşıyorsun. Ruhumu, etimi, kanımı dolduruyorsun.
Bıraksaydın keşke. Ölseydim denizde.
Ya ben, ben ölmez miydim o zaman? Seni üzdüm, kırdım Figenya.
Gel dönelim. Götür bırak beni ya da öldür.
Dönemeyiz Figenya. Ne dönebiliriz, ne de ileri gidebiliriz. Her yanımız nasıl denizse, kader de öyle. Yazgı kara ve acı. Verilmiş sözlerin bataklığı, isyanların, zulümlerin tarlası.
İşkence bu! İşkence! İşkence! Allah'ım, Allah'ım! İşkence!
Ne oluyor? Anlatın ne olur. Bu trajedi ne? Gizlilik ne? Gözyaşı keder ne? Ölümler, zulümler konuşuluyor. Nedir? Bir cevap verin. Yanıt verin.
Yanıt yok. Sormayacaksın! Sorulmaz. Sorulsa da cevabı olmaz bu masalın, bu sorunun. Susacaksın Figenya. Ben de susacağım. Ölüm gibi dilsiz olacağız sorulara.
Peki ya sonra?
Sonrası çarpık bir masal. Sonrasını yaşayarak göreceğiz.
Nereye gideceğiz şimdi? Bizim gibilerin gideceği bir yer var mıdır?
Var. Sizi aşk adasına götüreceğim.